Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda Two Times Spicy Noodle Challenge'ını yapacağız.
Evet.
Bu aşırı acı bir ramen noodle, tamam mı? Acayip acı. Ben daha önce yedim. Bir taneyi zar zor bitiriyorum. Yanına tabii ki de yoğurt da koydum. Ee, biliyorsunuz yoğurt acıyı alır.
Ben de ekstra acı koydum.
Ben dedim ki ona ihtiyacın olmayacak ama dinlemedi.
Çili. İpsin bu da. Bu da çok acı. Değil mi?
Evet.
Acı ya. Onun yanında bir tane wasabi. Wasabi. Onun yanında bir tane tavuk neydi?
Ee, Çerkez tavuğu gibi.
Çerkez tavuğu acılı. Hepsi acılı.
Bu arada görüntü şu şekilde, size göstereyim. Gördüğünüz üzere hala duman çıkıyor.
Evet.
Böyle güzel kırmızı bir rengi var. Çok lezzetli aslında acısı ama çok acı olduğu için çok fazla almıyoruz açıkçası.
Ben çok acı yiyen biri olduğum için bana çok koyacağını düşünmüyorum. O yüzden su bile almadım yanıma. Ee, su yerine başka bir şey al.
Evet. <laughs> Evet. Ben kola aldım yanına. Dedim canım kola istedi. İkimiz aynı anda yiyelim de şey olsun.
Evet. Tamam, bir dakika o zaman bekle.
Ben böyle hafiften başlıyorum.
Bekle. Bir, iki, üç.
iki, üç. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Biraz acıymış.
Biraz mı? Kızardı resmen.
Hmm. Çok acı.
Lezzeti çok iyi ama değil mi? Sakın. Aa. Uf. Şimdiden yoğurda başlıyorum.
Ekstra acı yapalım bakalım.
Yoğurt da aslında çok lezzetli oluyor. Yani lezzeti çok iyi, değil mi?
Hı hı.
Lezzeti kötü değil ama aşırı acı.
Ben yanıyorum, sen nasıl yanmıyorsun?
Ben bunu daha önce yedim çünkü.
Normal değil ya, ben dayanırım normalde. Ama şundan da alalım biraz.
Tadı güzel ama tadı kötü değil.
Hı hı.
Sadece aşırı acı. Özellikle ben e, sonlarına doğru çok zorlanıyorum bunu yerken. Yiyemiyorum yani genelde.
Ben çok acı. Ben bu kadar olacağını tahmin etmedim ha. Dedim herhalde yiyebileceğim kadar acıdır.
Bunu yerken durmamak lazım herhalde.
O yüzden insanlar buna challenge diyor. Çünkü yemesi zor. Bitirmesi <clears throat> pardon daha da zor. Bu arada bu kız ne giymiş diyorsanız eğer, bugün Halloween.
İzle ver.
O yüzden korsan kız oldum.
Evet. Bu da arkadaki de benim maskem. Tabii daha emin değilim onu yap yapmayacağımı. Çok kötü bu ya.
Daha sonradan daha da acısı çıkıyor bu arada.
Ben dayanamıyorum.
Ama acayip lezzetli değil mi?
Hı.
Orada yoğurt da var. Yoğurt ye.
Yanıyorum. İstiyor mu? Aa!
<laughs> Yanıyorum deyip niye daha, daha çok acı yiyorsun? Benim de dudağım kabarmaya başladı hissediyorum.
Yoğurt diyorsun. Hemen yemek var mı?
Ben kuralları takip etmem ki.
Zaten kural yok da.
E, yoğurdunu sen de ye.
Yok, ben yemeyeceğim.
Niye?
Sonra şu acının ağzına varayım. Oh, bu da acı. Ter Çerkes tavuğu acılı. Bu Türkiye'de satılıyor mu? Bir deneyin. Acı seviyorum, acı yiyebilirim diyenler denesin. Oh, kaşınmaya başladım.
Ben de terlemeye başladım mesela.
Kusura bakma, içiyorum.
Hakikaten çok acı. Hmm, bu da sürekli düşüyor çok. Üzülüyorum böyle.
İyiyiz ya, bir şey yok.
Ben bayağı <clears throat> keyif yapıyorum yerken yoğurt yiyorum.
Bu İstiyor musun? Acılı olan mı?
Diğerine. Bir tanesi acılı bunun da. Diğeri de soğanlı.
Soğan mı sarımsak mı?
Sırf soğan.
Başladı.
Oğlum ne oluyor? Bu görüyor musunuz?
<clears throat> Böyle zaten genzini açıyor aslında, bu muhtemelen sağlıklıdır o yönden.
Yarın bu akşam biz gidemeyiz bir yere.
Değil mi?
Yoğurt yiyorsun diye mi böyle? Hı?
Hı?
Yoğurt
Hı.
alışıksın diye mi?
Evet.
Yoğurt diyorsun.
Yesene sen de.
Ah.
<clears throat> Bu arada muhtemelen bu videonun tam halini atacağız. Çünkü bu bir gerçek reaksiyondur.
Aralarda kesip kesip şey yaparız. Kısaltırız siz sıkılmayın diye de. Hmm, ne yapıyorsun?
Geldi mi?
Hı.
Onu verir misin?
Ne?
Çerkeze.
Böyle bir acı yok. Abartıyorsun diyenler olacaktır. Ens- Enseme bakın. Görüyor musunuz? Evet. Sen niye nazik yiyorsun bugün?
Bundan sonra... Ha?
Niye nazik yiyorsun?
Ne yapıyorum?
Nazik.
Önceki videoda e, ona benzediğimi söyleyen olmuş. Söyleyenler. <laughs> Biraz daha kibar olmaya karar verdim.
Ne oldu?
Bekleyince iyi oluyor ama. Ben bayağı bekledim şu an.
İtinayla yiyor şu anda. Ee, salatayla <laughs> birlikte. Ortada yaptığım <clears throat> salatada roka yaptım. İçine limon suyu, zeytinyağı, bir de kruton. Nereye?
Geliyorum. Yanıyorum. Ekmek.
Olur birazcık.
Cennette gibiyim.
Çok mu güzel?
Hı?
Acıyı onun kadar seven yok. Benim daha var.
Oo. Nasıl?
Ne oldu?
Çok sıcak.
Ne sıcak?
Çok sıcak dedim, yanıyorum. Acı. Son kaşıklar. Son çatallar.
Daha olsa yer miydin? Yerdin.
Tabii ki de.
Acıyı bu kadar seven daha görmedim. Ben de severim.
Yoğurda ağzımı bile sürdüm mü?
Hayır. Şimdi mi yiyeceksin onu?
Neden yoğurda? Oh. Oh, hala yanıyorum. Dudaklarım hala. Burada ekmek var.
Ekmek var.
<coughs> Pardon.
Ye.
Yoksa sen mi yiyeceksin? Yeme. Yerim.
Hadi.
Yavaş.
Yavaş yiyemezsin.
Ben bitiremeyeceğim onu.
Hı?
İstiyorsan ye.
Ah.
Verir misin derken ha.
Ne zannettin?
Kendini almışsın.
Evet. Bu kadar. Çok acı. Şu an şu acı gelmiyor. Bu da çok acı bir şey. Bu ağzıma acı gelmiyor.
Bu tabağı da bitirdi.
Acı seviyoruz.
Gördüğünüz üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz bu videoyu izlediğiniz için. Bir sonrakine e, bizimle birlikte olmayı unutmayın ve de abone olmayı tabii ki de unutmayın.
Beğenmeyi, abone, abone olmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı, hiçbir şey unutmayın.
Zor kelime.
<laughs> Şu sıralar çok izlenmiyoruz gerçi ama daha yeni başladığımız için herhalde.
Bir şey olmaz, bu video patlar.
Her video öyle diyorum ya. Çok kötü, çok acı. Bay bay.